Tiroidin hastalıkları için tabii en önemli şey ondan şüphelenmek lazım. Bazı hastalıkları çok belirgin semptomlarla giderken, yani bulgularla giderken hasta hemen doktora koşabilirken nodül gibi birçok rahatsızlığı hiçbir bulgu vermez ve iyi bir muayenede ancak yakalanabilir. Onun için şimdi birkaç türlü guatrla ilgili tetkikin guatrla ilgili bir şeyden şüphelenildiği zaman yapılması lazım. Bunlardan bir tanesi kan tahlilleri, çalışması nasıl, hormonların düzeyi. İkincisi görüntüleme ve görüntülemede de nodül var mı, yok mu, büyüme var mı, küçülme var mı veya bizim parankim dediğimiz dokunun yapısı nasıl, onun incelenmesi lazım. Ondan öteye daha ilerisi var tabii. Fizik muayene bunların en başında önemli. Hastada guatr düşündürecek problemler var mı? Yani burada tabii saçın dökülmesinden tutunuz kalp hızına kadar birçok nokta önemli. Bir de eğer mesela ultrasonda nodül yakalandıktan sonra bu fazla mı çalışıyor, nodül bezden ayrı az mı çalışıyor? Bunu da görmek için sintigrafi dediğimiz bir görüntüleme yöntemimiz var.